DM'den yürüme taktikleri. Ne?
Varsa uğrayın.
Konu ne şimdi?
Hey, nasıl gidiyor? Bok gibi değil mi? Evet, benim de öyle. O zaman hadi biraz moralimizi düzeltelim.
Hadi o zaman devam edelim.
Geçen hafta size demiştim ki arkadaşlar elden ele bildiğiniz DM'den yürüme taktikleri varsa herkes paylaşsın. İhtiyacı olanlar faydalansın. Ve işte verdiğiniz taktikler. Porçay, porçay, porçay. Evet ya, tüm erkekler cinsiyetçi. Bu konuyu DM'den konuşmaya devam etmek isterim. Da Vinci gel oğlum buraya. Pardon, kendisi sanat eseri görünce dayanamıyor da. İlk önce alacaksın 2,5 litre kolayı. Birader pazar günü halı saha var, gelirsin bir zahmet. Of. İlk mesajda aşk. Trafik cezam var. Bad boyum. İyi günler. Dışarıda bir göz göze gelmiştik. Hatırladınız mı? Bizim sınıftan biri
Kolpanın da bu kadarı.
seni seviyor.
Tabloyu görüyorum, görüyorum. Tablo arkada.
Kim? Ben. Dolaylı yoldan git. Onu şaşırt. Selam bayan. Profiline girdiğimde sanki sanat galerisinde gibiyim. Bunun sebebi nedir? Evet, ona soru sor. Bırak düşünceyi kendi tamamlasın. Random bullshit go! Random bullshit işe yarıyor bu arada. Sana attığım alevleri dağa taşa atsaydım şimdi otel sahibiydim. Politik gir. Tarafını belli et.
<laughs>
Gerçi politik falan değil bu. Bu insanlık dramı. Sevgilim flörtün varsa bırakıyorsun bendesin. Kendine güven. Cesaretli gir. Hocam ilk başta diyorsun ki ya merhabalar, senin fake hesabını gördüm de bilgilendirmek istedim. Ondan sonra karşı taraf şaşırıyor. Büyük bir merakla ne? Nerede gördün? Bana atar mısın diyor. Sen de alfalıkla gidiyorsun ve Nutella Türkiye Instagram hesabını ona atıyorsun. %100.
Yeah.
Sen bana ürün mü dedin?
Oh.
Buraya bırakayım da pişsin. Selam, bir anket var da doldurabilir misin rica etsem?
<laughs>
İsim, telefon. Peki. Çok çirkinsin, sana yazmaya bile tenezzül etmiyorum diyeceksin. Anladın mı? Ters psikoloji. Tutarsa tutar. Ona mental hüsranlar yaşat. Nasılsın cimcimem yazın ve kalp atın. Çalışır. Eminim. Bir şey soracağım, sapık değilim. İnsan vücuduna batırınca canı yakan 3 harfli kelime nedir? Tahmin et. Edemedim. Sek. <laughs> Bu arada çok güzelsin. Bu nasıl bir giriş? Tahmin et, edemedim. Sek. Bu arada çok güzel. Selam, 36,5. Sevgilim mi? Allah muradını erdirsin. Erdirmezse yaz. Görüşmeyeli çok oldu Hüseyin abi. Seni seviyorum. Direkt ilk mesaj. <laughs> Sabahattin Ali sever misin? Ben çok severim çünkü. Baya. Şimdi ilk başta kıza yazmak için bir bahane bulun. Örnek, bu yıl kurbanda size ne kadar et çıktı? Kız görüldü mü hatta? Sakin olun. Derin bir nefes alın ve kızın annesine güzel şeyler söyleyin. Selam. Ayakkabı numaranız kaç? Bu arada holdingim var ve sakar bir sekreter arıyorum. Got me looking so crazy right now. Sonra adam vampir çıkıyor. Lan karı, sen parfüm kokarsın, ben asfalt. Ona sınıfsal farklarınızı belli edin. Bizde taktik maktik yok kardeşim. Bodoslama gireceksin konuya.
Yazan Gülşen ama.
Bir kıza ilk mesaj nasıl atılır? Merhaba. Kaçao. Hız. Merhaba, müşteri hizmetleri mi? Ona kendini sorgulatın. Storiesinde şarkı paylaşmasını bekliyorsun. Sonra da storiesine sen bu şarkının hikayesinin bu olduğunu biliyor muydun diyorsun. Sonra hikayeye uydurup kızı tavlıyorsun. Hatta hikayeyi direkt gerçekleştirebileceğin bir hikaye olarak uydur. Sonra gerçekleştir. Onu manipüle et. Limon. Bu limon emojisinden 1 milyon tane falan geldi cevap olarak.
Porçay yıkılmış amına koyayım. Sövecek sövemiyor. <laughs>
Limon. Bu limon emojisinden 1 milyon tane falan geldi cevap olarak. Neden bilmiyorum. Selam Turkish Baddies
Ne demek neden bilmiyorum ya. Sen hiç kimseye limon atmadın mı? Lan? Porçayı hemen zehirlememiz lazım.
sayfası burası sanırım. Konuşalım mı? Niyetim kötü. Niyetini belli et. Merhabalar, müstakil misiniz? Aa, bunlar burada közlensin, birazdan gelirim. Hesabını spamlayıp diğer adaylarla konuşmasını engelleyin. Edebiyattan nasıl 36 alırım abi ya? Öldüreceğim hocayı ya. Ya ne alaka? Tanışıyor muyuz? Yok, merhaba. <laughs> Ona kitabı ortasından okutmaya başlayın.
Salak.
Böylece madem okudum artık baştan okumaya başlayayım diyecek. Aa, yorulduysan oturalım. Beypazarı'na tek atabiliyorum. Hünerlerini sergile. Kelimenin sonuna her zaman iki harf koy. Örnek olarak günaydın, iyi geceler, hep iyi ol. Gerçekten güzel bir yürüme yöntemi. Yazılı mesajlarda her şey yavaş yavaş bir pasif agresif saldırı olmaya başlıyor. Mesela mesajların sonuna nokta koymak artık bir trip atma yöntemi falan. İyi geceleri tek R ile yazmak. Derinlerde yatan bir küskünlüğün belirtisi olabilir.
Doğru.
Bu nereye kadar gidecek?
Doğru. Tribe girdiğiniz zaman iyi geceler. Sağ ol. Kendine iyi bak. Konuşuruz.
Çok merak ediyorum. Artık niye iyi gecelere 7 yerine 6 R ekledin falan diye kavgalar çıkacak mı acaba?
Bunlar direkt hani şu an muhatap olmak tripteyim yani. Dokunma bana.
Gerçi emojiler o konuda biraz yardımcı olabilir.
Ne alaka Elraenn? Siktir et boşver.
Emojileri de pasif agresif kullanabiliyor insanlar.
Takılmasın.
Fuck! Beni hatırladın mı? Ona hafızasını sorgulat. Aa, sen bir bayan mısınız acaba hanımefendi?
<laughs> Oha.
Benimle Gençler Birliği maçına gelir misin? Ona hayır diyemeyeceği teklifler yap. Sümerler yazıyı bulmasaydı size yazmak için ben bulurdum. Abart. Bir şey yazmaya gerek yok.
<laughs> Abart.
Bunu atın yeter. Hız. Adana kebap mı, Urfa kebap mı? Pardon, bir kız var ve onunla konuşma başlatmak istiyorum ama nasıl yapacağımı bilmiyorum. Yardım eder misin? Ardından verdiği taktiği kendinde dene. Başaramazsan pratik dersin. Duyduğuma göre komik erkeklerden hoşlanıyormuşsun. 9000 karmam var Burdulent'te. Kalbimin bir yanı her daim boş kaldı. Ona şarkı sözü yolla. Önce bir merhaba. Pardon, bir bekar mısınız? Sılım canım boydan gelir
Şu coşan ha kahverengiler. Elraenn kesitler hızlısın ha. Bak. Şimdi mesela bak o Şeyma sıktı yazdı ya. İkincisinde banla mesela. Yani bir günlük banla. Ufaktan böyle başlayın yani hani. Öyle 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 öyle. Oturacak o iş. Tamamdır abi. <laughs> Öyle öyle yola gelecek. Bir günlük üçüncü yaparsa artık kökten banlayın. Başkasını izlesin.
mi?
Çünkü artık keyif almıyordur yani. Sürekli sıkılıyorsa bir insan yani izlemesin. Yardımcı oluyoruz biz.
Of ya, çok mutsuzum. Ona anaç duygularından saldır. <laughs> Gerçek sigmalar yürümez, yürütür. Nasılsın aşkım? Aşkım efendim. <laughs> Onu kandır. <laughs> Aa, okey de eksik olursa seni çağıralım mı? Aa, profildeki sen misin? Bu bir insanın alabileceği en güzel iltifatlardan biri. Hani o kadar güzelsin ki fake olduğunu düşündüm falan. Benim gibi bir yavşakla <laughs> tanışmaya ne dersin? Kendini bil. İban atmak. Your news are safe with me. Katon! Gogak Yunocutsu!
Onu yak falan.
Eminim öyledir.
Ben var para. Sizin orada PlayStation'ın saati kaç TL oldu? Bizim burada 6 yaptılar ama. Almanya'da kurulu düzenim var. Onun takip ettiklerine bakıp sevdiği şeylerden birinin komik editli videosunu bulup DM atarım. Pardon ya, yanlışlıkla oldu. Cansu ben bu arada. Bak şimdi arı fotosunu atıyorsun, sonra diyorsun ki pardon çiçek görünce dayanamıyor. Sonra küfür yiyorsun, oturuyorsun. Öncelikle Kestane Balı'nın diğer Zonguldak'tan selamlar. Hey, Death Note izledin mi? Ben anime kızıyım. Ve son olarak Instagram ardından Spotify hesabını bulun ve çalma listelerindeki az bilinen şarkıları alıp bir dinleme listesi yapın. Listeyi ona attığınızda sizi artık ruh eşi olarak görecektir. Ondan sonrasını siz devam edin. Ay, güzel videoydu ama eğer sıçıp batırmazsak bir sonrakinin çok daha güzel olacağını düşünüyorum.
Yeah.
Çünkü haftaya şöyle bir fikir var aklımda. Filmlerin içinde normalde var
Mantıklı bu arada. Mantıksız değil yani. En azından deniyor. Araştırıyor.
olmayan ve filmlerin adını içeren alıntılar. Anladınız mı? Bak örnek veriyorum. Dostum sanırım bu sefer gerçekten Hababam sınıfı sınıfta kaldı. Lanet olsun, bu
Bak. Kim var başka, dur bakayım yeni moderatörlerden? Bak gördün mü bir tanesini? Bak, yasak delici o. Yasak delici olmasına rağmen bir de tam toksik. Ona mesela direkt bir günlük at. Onu uyarma. Heh.
kadar çabamıza
Yasak delici o.
rağmen hala Kara Şövalye yükseliyor.
O başka kanallardan çok darbeymiş.
Aradan bu kadar zaman geçti ve sanırım sonunda esaretin bedelini ödedim. Dostum bu Yuri Boyka denen herife dikkat et. Bu adam gerçekten yenilmez iki falan. Aynen, umarım anlatabilmişimdir. Cevaplarınızı
Oğlum yeni aldığımız modlar yok lan. Amına koyayım, bu kılıcı verene kadar mı arkadaş? Bu niye böyle oluyor ya? He varlarmış lan, kusura bakmayın. Tamam özür dilerim arkadaşlar, kızmayın. <laughs>
YouTube'dan ya da Twitter'dan verebilirsiniz. Üye olmak için katıl tuşuna basabilirsiniz ve bir sonraki videoda
Yardım Morgandalf, seni de yaparım ben bu arada moderatör. Sen iyi yaparsın. <laughs> Harbiden olur.
görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Evet Porçaycığım ama eline sağlık. Şimdi bana bir limon atsanıza chatten. Bir limon atsanıza, bir limon. Ama böyle buraya yapıştırabileceğim limon atın. Ha. Dur bakayım oluyor mu lan böyle? Hah. Tamam. Tamam limonu attık. Abone de ola. Ayıp amına koyayım. De beğenelim. Tamam. Şimdi o bağı kurmaya çalışacak. Elraenn de limon attı. R-Place. Limon çizmişlerdi. Lanet olsun.